Burada Pir Sultan Abdal'ın işte hiçbir literatüre girmemiş bilinen iki nüshası var. E, muhtemelen bu müellif hattı, yani bizzat müellifin kendisi de e, yazdığı eser. Bir şiiri, Mersiyesi, e, Ahmet Şuayb, e, Ahmet Şuayb için e, yazılmış, onun ruhuna yazılmış bir mersiye. on iki üçlükten müteşekkil bir, bir Enam-ı Şerif. E, Enam suresiyle başladığı için bir Bu bir cönk. E, tabii bunda hiç insan ihtimal vermiyor. Ben de bunu e, böyle bir toplu eserler içerisinde aldım. Bu Himmet'in e, şiirinin olduğu söylüyor burada. Yine Alevi Bektaşi, Yedi Ulu Ozan'dan e, sayılan. E, Bugün Yazma Eserler Kurumu veri tabanına kayıtlı altı yüz kırk bin civarında yazma ve matbu eser vardır. Kanaatimce kayıt dışı olan eser ve belgelerle birlikte bu sayı üç milyonu aşmaktadır. yedi sekiz yıldır da akademik çalışmalarımın temelini kütüphanelere intikal etmemiş bu yazmalar teşkil etmektedir. Sahaflardan, müzayedelerden, koleksiyonerlerden, bazen de köylerden el yazma ve eski basma eser toplamaktayım. E, tabii her eseri alamıyorum. E, umumiyetle unik nüsha dediğimiz e, nadide yazmaları almaya çalışıyorum. Ekseriyetle yalnızca e, şahsi kütüphanemde yer alan e, kırk kadar unik nüsha mevcuttur. İçlerinde müellif hattı dediğimiz bizzat yazarın kendi eliyle yazdığı, e, bir kısmı e, literatürde kayıp olarak addedilen eserler de mevcuttur. Tabii bunların pek çoğunu ilmi çalışmalarla neşrettim. Ee, yakın zamanda aldığım e, şu Alevi Bektaşi Cöngü içerisinde e, yaşadığımız coğrafyanın yedi ulu ozanı arasında gösterilen Pir Sultan Abdal'ın e, daha evvel hiçbir kaynakta neşredilmemiş bir manzumesini keşfettim. E, Hicri bin iki yüz otuz, o da e, bin sekiz yüz on dört on beş yılında istinsah edilmiş. Şöyle görüyorsunuz on sekiz sayfalık e, bu e, cönkteki şiir e, devriye türünde e, ve on bir L C ölçüsüyle yazılmıştır. İşte beş e, bentlik bir nefestir. E, muhtemelen bir Alevi Bektaşi'nin tertip ettiği e, bu cönkte e, Faziletname adlı e, eseriyle meşhur Yemininin de bilinmeyen bir gazeli bulunmaktadır. E, Yemininin başka cönk ve mecmualarda e, tespit edebildiğim şiirlerini ilk defa toplu şekilde yayınlamak da bize nasip oldu. Ayrıca e, Recep Vahi'nin bizzat kendi eliyle yazdığı, bugüne kadar e, kayıp olarak bilinen e, İhtisasat adlı eseri içerisinde E, Tevfik Fikret'in hiçbir şiir külliyatına girmemiş bir şiirini de keşfettim. E, bu yeni eser Terzerima e, şeklinde yazılmış. E, on iki üçlükten oluşmaktadır. Bu mezkur manzume de on beş Aralık bin dokuz yüz on tarihinde henüz otuz dört yaşındayken ani bir apandisit rahatsızlığından vefat eden Servet-i Fünun devrinin meşhur münakkitlerinden Ahmet Şuayb'ın Ahmet Şuayb'ın ruhuna adanmış, onun için kaleme alınmış bilinmeyen bir mersiyedir. Şurada görüyorsunuz. Burada Tevfik Fikret, Tevfik Fikret'e ait olduğunu bildiriyor. Yeni aldığımız mecmualarda da işte şöyle şurada yeni aldığımız bir mecmua var. Orada da böyle çeşitli şairlerin yanı sıra Aziz Mahmut Hüdayi'nin yayınlanmamış şiirleri olduğunu görüyoruz. İnşallah yakın zamanda bu ve diğer yazmaları da ilim alemine tanıtacağız. Şunu söyleyebilirim. Ülkemizdeki yazma eserler bizim milli hazinemizdir. Bunları korumak, gün yüzüne çıkarmak ve yurt dışına kaçırılmasını önlemek vatani bir vazifedir.
Nüshası. Bunun Türkiye'de kayıtlı pek çok nüshası var. Bunlardan bir tanesi de bana ait. Bir hocamız söylemişti. Bu Yusuf Züleyha.